Evet arkadaşlar, bilgilendirici kanalından hepinize kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Şu an Karabağlar Colıns mağazasındayız. Collins'te şu an için tüm kartlara 2 taksit yapıldığını söyledi yetkililer. Kendilerine teşekkür ediyoruz verdikleri bu güzel bilgi için. Evet, karşımızda güzel bir bluzumuz mevcut. Capcanlı bir sıfır kol tişört. Pek çok şeyle bunu kombinleyebilirsiniz. Kumaş pantolon, kot pantolon hepsiyle çok rahat rahat giyilebilir. Evet, bu bluzumuz şu an için indirimde arkadaşlar, 129,99. Evet arkadaşlar, yarım kollu, önden düğmeli güzel bir tiril tiril bluzumuz mevcut. Mavi beyaz güzel bir bluz. Evet arkadaşlar, gömleğimizin indirimli fiyatı 129,99. Evet arkadaşlar, uzun penye, yanlardan yırtmaçlı, kısa yarım kollu ve yakalı güzel bir penye tişörtümüz mevcut. Yine penye olan farklı bir tişörtümüz mevcut. Kısa kollu, sade bir tişört. İkisi de aynı fiyatta, ikisi de indirimde 59,99. Evet arkadaşlar, güzel bir bluzumuz, daha uzun bir bluz, kısa kollu, bol desenli, capcanlı bluzumuz indirimde. İndirimli fiyatı 79,99. Evet arkadaşlar, çizgili güzel bir gömleğimiz mevcut. Kısa kollu, kol ağızları farklı işlenmiş, gayet güzel bir gömlek. Gömleğimiz indirimli kıyafetlerden, indirimli fiyatı 119,99. Evet arkadaşlar, yine yarım kollu bir gömleğimiz, capcanlı, renkli, yaz aylarının vazgeçilmezi olan rahat rahat. Evet, bu tişörtümüzün Modeli bu şekilde.
Bu da bunlarla aynısı.
Evet, bu gömleğimiz 279,90. Evet, çiçek desenli, düşük kollu, önden düğmeli güzel bir elbisemiz. Canlı canlı ve kemerli arkadaşlar. Elbisemiz indirimli fiyatla, indirimli kıyafetlerden indirimli fiyatı 119,90. Minik minik bol desenli uzun kollu bir elbise arkadaşlar. Beli lastikli. Arkadaşlar elbisemiz şu an indirimde. İndirimli fiyatı 149,99 ve 149,99 fiyatında olan bir başka elbisemiz.
Bunu da geçeyim. Onlar
Evet arkadaşlar, çiçek desenli, bol paçalı ve yanlardan yırtmaçlı olan güzel bir pantolon. Bu pantolonumuzun beli arkadan lastikli, önden kemerli ve cep modeli verilse de cep yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pantolonumuz da indirimli kıyafetlerden 159,99. Evet arkadaşlar, yine başka bir etek tarzında pantolon. A kısmı oldukça geniş. Çok rahat rahat giyilebilen bir pantolon modelimiz, beli lastikli, önden kemerli, hoş bir pantolon. Bu pantolonumuz şu an indirimde 159,99. Evet arkadaşlar, güzel bir pantolonumuz. Uzun kumaş pantolon, fermuarlı ve düğmeli bir pantolon. Evet arkadaşlar, pantolonumuz 249,90. Ve kot eteklerimiz güzel, rahat, arkadan minicik yırtmaç yapılmış güzel bir kot etek, her yere rahat rahat giyebileceğimiz Güzel bir etek modeli. Ve bu kot eteğimiz de şu an indirimde 99,99. Evet arkadaşlar, güzel bir eteğimiz mevcut. Önden düğmeli, çizgili, rahat bir etek. Evet, eteğimiz şu an indirimde. İndirimli fiyatı 89,99. Evet arkadaşlar, eşortman modunda güzel bir pantolonumuz mevcut. Paçası lastikli, büzgülü, beli lastikli, sert lastik takılmış güzel bir pantolon. Ve pantolonumuz şu anda indirimde 159,99. Evet arkadaşlar, keten şortumuz, kısa keten şort, terlemeden rahat rahat keyifle giyilebilecek yaz ayların vazgeçilmezi olan şortlar, lastikli ve kemerli hoş bir şort. Evet arkadaşlar, şortumuz şu an indirimde 159,99. Ve kot şort modelimiz gayet güzel, rahat rahat giyilebilen kısa kot şortlarımız. Evet, şortumuz şu an için indirimde. Fiyatı 189,99. Evet arkadaşlar, yine kısa kot şortumuz, paçaları şu şekilde kıvrılarak ona bir ayrıcalık katılmış. Kısa kot şortumuz düğmeli, fermuarlı değil arkadaşlar, tamamıyla düğmeli. Evet, bu kısa kot şortumuz da indirimde 199,99. Evet arkadaşlar, güzel bir şortumuz mevcut. Renkli, mavi beyaz, capcanlı güzel bir kısa şort. Arkadaşlar, kısa şortumuz şu an indirimde 159,99. Evet arkadaşlar, çizgili siyah beyaz güzel bir tiril tiril şortumuz, beli lastikli, tiril tiril püfür püfür giyilebilecek şık bir şort.
Ve bu şortumuz da şu an indirimde 149,99. Evet arkadaşlar, güzel bir kot eteğimiz, farklı bir model. Önden böyle bir yırtmaçla farklı bir hava katılmış. Diz altı güzel bir kot etek. Etek kısımları salaş bırakılmış. Evet arkadaşlar, kot eteğimiz şu an için indirimde olan kıyafetlerden indirimli fiyatı 99,99. Evet arkadaşlar, siyah renkli mini bir kot eteğimiz. Önden komple düğmeli, süs değil bu yani, açılabiliyor. Gayet güzel. Ve bu mini kot eteğimiz de indirimde olan kıyafetlerden 99,99.